Gerektiğine göre ezana koşun, gayret edin ama ezan okumaya, namaz kıldırmaya kalkışmayın, koşuşmayın. İmamlık yapmaya kalkışmayın. Müezzinliğe koşuşun, heves edin, kalkışın ama imamlık yapmaya kalkışmayın. Ezan okumaya kalkın, koşun, yarışın, hevesleyin, olur tamam ama imamlığa heveslemeyin. Neden? Müezzinlik çok şerefli bir meslektir. Müezzinin sesinin ulaştığı yere kadar bütün dağlar, taşlar, otlar, böcekler, görünen görünmeyen varlıklar, melekler, cinler şahitlik edecek. Ya Rabbi, senin bu kulun senin varlığını, birliğini bağırdı her tarafa, duyurdu herkese. Eşhedü en la ilahe illallah dedi. Allahu Ekber dedi. Muhammed onun elçisidir dedi. Bu gerçekleri semalara seslendi. Herkesin duyacağı şey yaptı. Tamam. Ona o sesinin uzandığı yerdeki varlıkların miktarınca hem şahitlik edecek onlar hem sevap verecek. Müezzinlik sevaplı bir meslek. Böyle senelerce Allah rızası için para almadan müezzinlik yapanların cennetlik olacağına dair hadis-i şerifler var. Fakat imamlık zor bir iş. İmamlık çok veballi, çok mesuliyetli bir iş. Çünkü bu topluluğun Allah-u Teala Hazretlerinin huzurunda başkanlığını temsil edeceksin. Abdestin eksikse bütün arkadakilerin namazı olmaz. Ona bağlı. Abdesti kusurlu, abdesti eksik, abdesti bozulmuş farkında değil. Aklı başka yerdeyse, zihni başka yerdeyse olmaz. Yani imamlığı güzel yapması lazım. Kalbini dosdoğru tutması lazım. Abdestine dikkat etmesi lazım. Efendim vazifesine dikkat etmesi lazım. Allahu Ekber dediği zaman tüylerinin diken diken olması lazım. Rabbinin huzurunda olduğunu bilmesi lazım. Çok ince bir şey, zor bir şey ve veballi ve mesuliyetli bir şey. Bu kadar cemaatin hepsinin vebali gider, onun omuzuna kıyamet gününde yüklenir. Omuzuna biner yani. Sen neden bu vazifeyi güzel yapmadın diye. Onun için imamlığa koşuşmayın. Ve imam olarak seçilecek kimse kavmin en takvalısı, en bilgilisi, en alimi, en fazılı olacak. Çünkü diyor ki Peygamber Efendimiz bir hadisi şerifinde, seçtiğiniz imam sizin sanki heyet halinde Rabbül Alemin'in huzuruna varmışsınız, sözcülüğünüzü yapan kimse gibidir. Sözcülüğünüzü yapacak kimseyi iyi seçin yani. Böyle tertemiz, içi dışı pak, efendim Allah'ın sevgili bir kulu olursa sizin sözcülüğünüzü güzel yapar ve siz karlı çıkarsınız. Ama Allah'ın sevmediği bir kul olursa siz zarar edersiniz demek yani. O bakımdan imamları öyle seçmek lazım ve imamların da kendilerine, vazifelerine son derece dikkat etmesi lazım. Rahmetullahi aleyh hocamız abdest alırdı. Abdestinin cübbesini hanımına tutturmazdı.
Hanefi mezhebinden de ama Hanefi mezhebinde bir şey olmaz. Fakat cübbeyi tutarken acaba eli değer de Şafii mezhebine göre abdest bozulur mu diye rahmetli valide hanımımıza şeyini tutturmazdı. Cübbesini tutturmazdı yani. O kadar dikkat ederdi. İmamın tabii her şeye son derece ihtimam etmesi, itina etmesi lazım. Abdest almasına, abdest bozmasına, elbisesinin temizliğine. Şimdi bir zamanlar İspanyol paçası modası çıktı şöyle. Dizden aşağısı biraz daha büyük. Yani 30-35 santim paça böyle büyük. İspanyol paçası diyorlardı ona. Öyle moda çıktı. Ondan sonra bir de uzun ayakkabının üstüne basar, arka taraftan da yerlere sürtülür. Böyle şey, pantolonun paçası. Modası öyleydi bu işin yani. İlle sürtünecek. Ya mübarek şunu biraz 5 santim yukarıda yap da yani hiç çamurlanmasın. Yok, modası böyle. Paça büyük olacak, biraz da uzun olacak, yerlere sürtünecek. Bu adamların moda dedikleri şeylere akıl ermiyor. Kumaşı, taze kumaşı alıyorlar, taşların arasında eriterek, yıkayarak, şey yaparak eskitiyorlar, dizini deliyorlar, cart diye efendim şeyini, eteğini şey yapıyorlar, oraya özel bir yama koyuyorlar, eski görünümde çok pahalı fiyata da satıyorlar. Neden? Bir de onu eskitmek için masraf yaptı, zahmet etti diye. O bilicinlerin filan akıl almaz yani. Böyle eski püskü şeyler yırtık, bayağı yırtık teni görünüyor böyle dizinden. Yani fakirin çocuğuna giy desen ben utanırım der, böyle dizi yırtık pantolonu giymem der. Onu öyle giyiyor adam. Moda olduğu için giyiyor. Delilik ya, yani delilik çeşit çeşit olduğu için onu moda diye öyle giyiyor. Halbuki tertemiz giyse işte şeyine, o zaman hocamız o İspanyol paçalı böyle birisini görmüştü de hey hey nasıl din adamı olacaksın demişti yani. Nasıl olur bu? Aşağısı yere sürtünüyor. 100 numaraya gider insan. Efendim sokaklarda pis şeylere sürtünür. Sen öne geçeceksin. Nasıl imam olacaksın bu paçayla? Yarısı çamurlu. Çevir bak. Arkasını şöyle bir kaldır. 5 santim çamur. Pis sular vesaireler sokaktaki her şeye bulaşır. Onun için imamlık veballi, mesuliyetli olduğundan imamlığa kalkışmayın, koşuşmayın, heves etmeyin ama müezzinliğe heves edin buyurmuş Peygamber Efendimiz.